Örnek veriyorum, Vlandiya bana savaş açtı, Batanya bana savaş açtı, İmparatorluklardan bir tanesi bana savaş açtı. Ben üçünü de yendim. Hani savaşı uzatırsam üçünü de yeneceğim. Üçünden de haraç alabilirim kendimi tatmin etmek için. Ama ben bu üçünden haraç alırsam şu olacak. Üçü de kendisini topladan bana tekrar savaş açacak ki oyuncular şunu da söylüyor. Abi yendim, niye tekrar savaş açıyorlar? Çünkü sana haraç veriyorlar. Eğer Batanya'yı yendiğinde bak ordu olarak yendin ama hala senden haraç istiyorlarsa bunu makul bir düzeye düşürüp örneğin günlük 100 dinar, 300 dinar, 500 dinar barış yaparsan sen tekrar savaş açana kadar Batanya sana savaş açmaz. Çünkü bu sefer Batanya tatmin oldu. Gücünü toplayacak taraf sensin. Ama 5 krallık sana savaş açtı ve sürekli haraç alıyorsun, döngüye girdin. Abi düşün, bütün diyarı haraca bağladığın için olabilir mi bu durum? O yüzden mesela Kuzeyit'in gönlünü hoş tut. 100-200 dinar ver günlük, Sürge'yi hoş tut ki Asara'ya dönebilesin.